Federasyon Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli davetliler ve
İlk yapıldığı günden beridir gerçekten bizi çok heyecanlandıran ve yaptığımız birçok e, organizasyonun önüne geçen e, bir organizasyon oldu triatlon. Gerçekten federasyonla da, Triatlon Federasyonu'nla da yönetimler değişebilir, görevler değişebilir ama e, Didim Belediyesi olarak ve Didim halkı olarak gerçekten e, çok iyi bir, sıcak bir diyalog kurduk. Bu çok önemli. Çok açık ve net söylüyorum. Maratonu denedik mesela, yarım maratonu denedik. Onda e, halkımız da çok e, şey yapmadı, tutmadı, e, benimsemedi onu. Onu bir kere yaptık, bıraktık. Ama triatlon artarak devam ediyor. Teknik konuları zaten teknik olan arkadaşlarımız ve federasyon başkanımız herhalde e, bir şekilde değineceklerdir. Elinizdeki notlarda da bunlar mevcut zaten. Ama ben özellikle şunu söylemek istiyorum. İlk, ilk yaptığımız yılın sonunda, organizasyonun sonunda ben arkadaşlarımla ve o günkü görevli arkadaşlarla şöyle bir şey konuştum. E, bu konuya çok yabancıydık ama e, triatlon gerçekten Didim'in coğrafi yapısına çok uygunmuş. Koşullarımız bu işe uygunmuş. Bizim bunu geliştirmemiz lazım demiştim. Bugünkü geldiğimiz noktada federasyon başkanımızla bir evvelki görüşmemizde de bu dile getirildi. Gerçekten buna eğer iyi bir, ciddi bir şekilde bugüne kadar yaptığımız gibi üstüne koyarak devam edersek bunu yapabileceğimizi e, düşünüyorum. Federasyonumuzun da buna sıcak bakacağını düşünüyorum. E, her türlü e, fiziki koşulu biz hazırlamakla görevliyiz. E, Didim Belediyesi çalışanları, ben ve Didim halkı triatlonun bir Avrupa Şampiyonası ayağının burada yapılması için çok uğraşacağız. Yeterli şeyi yapacağız. E, mesaimizi yapacağız.
Ee, biz Didim'e, biraz önce başkanımın da söylediği gibi Didim'le biz camiamızın sinerjisinin uyuştuğuna inanıyoruz. Bizden birçok e, il, ilçe, e, organizasyon istiyor. Yalnız biz sinerjimizin uyduğu yerlerde e, geleneksel hale getirmek istiyoruz. Çünkü bizim branşımızda rekor yok ama pa- parkur rekoru var. Böylelikle sporcularımız da bir önceki yılla kendilerini bir, yıl, bir sonraki yıl kıyaslama şansı bulabiliyorlar.
Biz e, bildiğiniz gibi iki bin on dokuz yılında burada bir katılım rekoru kırmıştık. Fakat dün e, biliyorsunuz bir, bir önceki gün Sayın Cumhurbaşkanımızın e, açıklamış olduğu kısıtlamalar nedeniyle dün Sayın Kaymakamım ve Sayın Başkanımla bir değerlendirme yaptık. E, çok yoğun bir katılım bizim istediğimiz Covid önlemlerini uygulamamıza imkan sağlamayacak. O nedenle de e, maalesef e, burada minik gruplarımızı iptal etmek zorunda kalacağız. Böylelikle e, biz başta sağlık diyoruz. Tabii ki insanlar e, artık e, sosyal olarak e, yarışları özledi, istedi. Bizim çocuklarımız da çok istiyor biliyoruz ama öncelik sağlık. Minik gruplarımızı bu, bu yarışta maalesef iptal etmek zorunda kaldık. Para triatletlerimiz burada olacak. Milli takım seçmesi niteliğinde bir yarış olacak burada. Milli takım seçmesi niteliğinde yıldızlarımız, gençlerimiz, elitlerimiz Dinipro yarışının milli takım seçmesi olacak burada. Aynı zamanda yaş grubu sporcularımız olacak. Ee, normalde biz tüm grupları buraya alsaydık üç binin üzerinde bir spor turizmi yaratacağımızı düşünüyorduk e, Didim için. Sayın Başkanımın da dediği gibi biz e, uluslararası platforma taşınabilecek bir organizasyon olarak görüyoruz burayı. E, bununla ilgili de e, biz gerekli girişimleri belediye başkanımla, Sayın Kaymakamımla görüştükten sonra yaparız. Gerekirse burayı da isterlerse e, biz uluslararası arenaya taşıyabiliriz.
Didim Triatlonu ile ilgili olarak bir araya gelmiş bulunmaktayız. Tabii e, bu yıl pandemi kuralları çerçevesinde yapılacak olan bir etkinlik söz konusu. Bu anlamda gerek belediye başkanımıza gerek de federasyon başkanımıza ayrıntılı ve uzun görüşmelerimiz söz konusu oldu. iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarının nispette daha farklı bir triatlon gerçekleştirmiş bulunacağız bu yıl içerisinde. Pandemi kuralları çerçevesinde hijyen kurallarının ön planda olduğu ve sayının da nispeten düşük olduğu bir sezon geçireceğiz.
Ramazan ayı yakında önümüzde iki.